Arkadaşlar ben toplamda 12 sıra haroşa örerek ilerledim. Bu noktadan sonra 2 adet ilik açacağız arkadaşlar. Şu an şişimizde toplamda 30 adet ilmek kaldı. Bu şekilde iliğimizi açtıktan sonra ön tarafımızı tamamlamış olacağız. Bu arada hemen ölçü vermem gerekirse 7 santim. Şu kestiğimiz noktadan itibaren 7 santim ördüm arkadaşlar. Ve şu an ilmek açacağımız noktaya da toplamda 25 santim, toplamda 25 santim uzunluğunda örmüş olduk. Şimdi ben size ilmek nasıl açacağımızı göstereceğim. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2, 3, 4 tane ilmeği ördük. Hemen ardından bir ilmek kesiyorum. Eğer ki büyük düğme kullanmayı düşünüyorsanız 2 ilmek kesebiliriz bu noktada. Ama ben bir tane ilmek kesmenin yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle yapalım. 4 tane ördükten sonra bir tane boş ip aldım ve hemen bir tane ilmek kestim. Aynı işlemi hemen şu noktada da yapacağız arkadaşlar. Ben geri kalan ilmekleri örüyorum. Evet, diğer şişimde 6 tane ilmek kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek kaldığında hemen simetrisini öreceğimiz için bir tane kestim, bir tane de boş iplik aldım. Ve şu an şişimde 4 tane ilmek var. Sıra başında yaptığımız gibi. Evet, iliklerimiz şu noktalardan oluşacak. Hemen arka tarafa dönüyoruz. 4 ilmeği ördükten sonra bakın boşta aldığımız ilmeği bu şekilde ördüğümüzde kocaman bir delik oluşmuş oldu. Diğer ilmekleri aynı şekilde düz örerek ilerliyoruz.
Bakın yine boşta aldığımız ilmekteyiz. Bunu ördüğümüzde kocaman bir delik oluşmuş oldu. Yani bu şekilde iliğimizi açmış olduk arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse bakın. Şimdi birkaç sıra daha trabzan örerek, şimdi birkaç sıra daha haroşa örerek ön tarafımızı bitireceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde iliğimiz daha belirgin. Bakın iliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben hemen örgümü tamamlayıp dönüyorum.